410 TESKO maçından sonra Murat abi ve Halil abiyleyim. Abi başarılar diliyorum öncelikle. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok kritik bir mücadeleydi. Maçı bitiremediniz ama kazanmayı bildiniz. Kısa senden maç yorumu alayım.
Valla güzel maç oldu. Ligimize katılan yeni takımlardan eski yeni diyelim. Bizden daha önce de oynamışlardı ligimizde. Biz birinci senemiz yani 11-11 formatında. Güzel maç oldu, temiz maç oldu. İlk yarı atılan gollerle ikinci yarı da defansif biraz ağırlaştık. Skora oynamaya başladık. Maçı aldık. Rakibi tebrik ediyorum. Güzel mücadeleden dolayı. Ayaklarına sağlık. Çok güzel takım, temiz bir takım. Biz de mümkün olduğu kadar temiz oynamaya çalışıyoruz. Kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde. Yani maçımızın yıldızı Halil abimiz. Defansta tam kemik kadro olarak elimizden geleni yaptık. Yani sözü veriyorum Halil'e. Biraz da o konuştu.
Halil abi sen de sezon hakkında, hedefler hakkında, maç hakkında kısa senden de bir yorum alalım. Biraz da sesini yükseltirsen.
Öncelikle iyi akşamlar. İkinci yarı katıldım ben takıma. Murat abi daha önceden de tanıyordum. Bu üçüncü maçım. İki beraberlik, iki galibiyet bir beraberlik. Güzel maçtı. Rakibi tebrik ediyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçta inşallah hedef etmiş var.
Abiler teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.